Evet, ciğerimizi saplamaya devam. Kuyruklar da küçük olacak. Büyük olduğu zamanı olmuyor. Küçük, her şey küçük olacak. Şimdi bizim Urfa yöresi küçük. Diyarbakır'ınki büyük. Biz kendi örf adetimizi olarak yapıyoruz. Kuzu ciğeri. Kuzu ciğeri de rengi bu şekil olacak. Şu şekil olacak kuzu ciğeri. Hafifi böyle kahverengi olacak. Tam siyah olduğu zaman, piştiği zaman tam siyah gibi görünür. Normalde bu mangalda da güzel oluyor. Malumunuz Ramazan ayı olduğu için dışarıda da yağmurlu olduğu için dedim bir fırını ocağa deneyeyim. Bir ara yine denemiştim. Çok güzel pişirmişti. Tabii bunun özelliği mangal değdiği zamanı kömürlü olduğu zaman daha lezzetli olur. Biz de dedik akşam böyle bir sörde yapalım. Tabii ciğerinki de ciğeri biraz sulu bırakacaksın. Kurutmayacaksın ciğeri. Yanında ayranı olacak. Şalgamla beraber karıştırılmış ayran. Nanesi olmasa o ciğer yenilmez. Ciğerin hiç tadı olmaz. Ama nane olduğu zaman, soğan olduğu zaman, sumaklı soğanı olduğu zaman maydanoz, hele acı biber. Lavaş, lavaşımızı da yapmışız. Şu şekil. Ciğerimiz akşam pişirdiğimiz zaman tekrar görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.